Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün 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 yine bu oyunu oynuyoruz. Çünkü yeri görüntülenmemiz vallahi maşallah, yani ben beş falan o daha birkaç gün falan sonra oluruz falan diye düşünüyorum. Ben nasıl yedi görüntü? Ben görüntülenmedim. Evet, her neyse arkadaşlar, evet. Ee, bugün yine bu oyunu oynuyoruz ve bugün yapmadığımız şeyleri yapacağız. <laughs> Yine her şey değilsin, baştan yapmamız lazım. Evet. Evet. Bekliyoruz. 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 Ve yine bekliyoruz. Ve yine ve yine ve yine ve yine. Heh. Evet arkadaşlar, şimdi oyun çok kasıyor. Burada eğer ki bu oyunun adı ne diye sorarsınız, önceki videomdaki açıklama kısmında bulunabilirsiniz. Belki bu videoda da vardır. Yani. Yani benim amacım arkadaşlar bir tane abone olsun bana zaten yeter ya. Arkadaşlar şimdi bakın. E, şu Mısır'ı daha önce götürmüştük. Fatih Sultan Mehmet yani işte köprü yapmıştık. Arkadaşlar bakın şimdi bu Mısır'ı karşıya götürmemiz lazım. Ben hemen götürüp geliyorum. Arkadaşlar ben burada dolanıyordum da böyle bir çekirdek buldum. <laughs> Her neyse, daha bazı işte görevlerim var. Ekmek kızartma makinesini çok temkinli olmam lazım. Önceki videoyu izleyenler anladı. Ya abi kafama ekmek düştü ya. Ya örümcek olmak da zor iş ha. Kafama ekmek düştü. Arkadaşlar ben ekmeği düz durdurmuşum. <laughs> Ben bunu nasıl yaptım? Tabii ki de bunun yine işine girmeyeceğim. Ne oldu ya? <laughs> Neden o benim daha önce peki kafama düştü? Mesela. Kısa, evet. Yapacağım görevleri yaptım. Ve şimdi de yapacağımız görev bulaşık yıkamak. Evet. E, hizmetçi alıyoruz. Ee, ilk önce şunu alıyoruz. Şöyle ne tarafa doğru? Ha. Arkadaşlar bakın. Sular geliyor. Tabii ki de biz şöyle. Böyle aldım arkadaşlar. Gel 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 gel. Lan. Gel. Lütfen gel. Arkadaşlar bu tabak gelmiyor. Zaman inatçı olduğu için. Şu üstteki tabağı alıyorum ve geldi.
Olsun ya, kırık parçalarını da temizleriz. Ha. Oh, sapır sapır. Hmm. Uzaktakini bile temizledi ya. Bu arada şunun içindeki... Bu arada eğer ki bu görevi yaparsanız şurada işte bir mavi işte bir şey var. Onu da almayı unutmayın. O mavi şeyde de işte bunu alabiliyorsunuz. Ben de bunu daha yeni gördüm. Oyunu oynamaya ilk zamanlarda. Ya hepsini temizlemenize gerek yok. Ah iyi bu kırılmadı. İşte bunu şapır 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 şapır. Pır, evet. Ne? Ee, ödüm patladı ya. Şöyle bir yıkayalım. Şıpır şıpır. E, tamam. Arkadaşlar az önce tabakla uçtum. Videoyu kestim. Kesmez olaydım. Lan. Lan lan lan. Tabakla zıplıyorum ya. Oyunun bug'ını buldum. Zaten bu oyun beta aşamasında olduğu için birazcık fazla bug olabilir. Evet, olmadı ya. Arkadaşlar şimdi inatçıyı yıkıyorum. Ha bakın işte. Görev tamamlandı. Of ne kadar şanslıyım. Evet bakın şimdi yeni bir görev bulmamız lazım. Ana Amerika'dan. Ya bu Amerikalı değil, İngiliz. Bu arada arkadaşlar Amerikalılar İngilizce konuşmuyormuş. İngilizler İngilizce konuşuyormuş. Konuşuyormuş. Amerikalılar Almanca konuşuyormuş. O zaman Afrika'da yaşayanlar da Afrikaca mı konuşuyor? Ya anlayamadım. <laughs> Eğer ben okum ben ben. Şurada ben bir tane kahve makinesinin üstünde bir şeyler vardı. Galiba onları koyabiliriz. Ve burada arkadaşlar bu videonun devamı on like, ne like lan? on like falan işte ya, bir like eğer ki gelirse gelebilir demek. Hmm.
Evet, şimdi benim bunu koymam lazım. Ha, arkadaşlar bir yere baktım, bakın buradan bu açılabiliyor. Şu yerden işte şu işte hani harita gibi bir şey var. İşte ondan pizza galiba pişirme falan var. Biz de ne, yap ne yapacağız? Değil. Pizzayı pişireceğiz. Evet. Şimdi bakın galiba buradan siyah. Ha bakın işte bunu eğer ki alırsınız şunu alabiliyorsunuz. Bununla beraber ne mi yapabiliyorsunuz? İşte ağlarınızda siyah sıkıyor. <clears throat> Ya işte pek de bir özelliği yok ama. O işte pizzayı gördüm. Bu arada bu örümcek valla F B I yani robot örümcek ama yani çünkü örümcekler buna benzemez. F B I çok birisi hapşurdu. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar yani birisi daha hapşurmuştu işte. O işte hapşurun işte arkadaşlar siz anlarsınız. Sallanıyorum evet. <laughs> Ben bir yukarıya çıkıp geleyim. Arkadaşlar uzun uğraşlar sonunda pizzaya kavuştum ve Ay. Yam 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 yam. Bunun üstüne de bir daha fır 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 ne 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 ne. Tamam, bu kadar yeter. Ee, ben bu pizzayı nereye koyabilirim? Fırına olabilir. Yani ben küçük bir pizza dilimi falan koymuştum bir kere. Yanmıştı ama. Ee, ya fırına ya mikrodalgaya ya da tava tencereye olmaz yani. Genellikle pizza yani heh. Şimdi ben bunu götürmem lazım. Heh. Aldım. Ya bu nasıl pizza bu arada? Bu gerçek pizza değil ki. <clears throat> Ya karton gibi pizza bu. Arkadaşlar takıldım. Neyse ki fiziğimle bunun böyle çözüleceğine eminim. Hmm. Arkadaşlar benim şimdi yalnız çıkartmam lazım. En iyisi ben bunu... Arkadaşlar ben pizzanın altında kal... Heh. Oğlum pizzanın altında kalmak ne kadar da kötü bir şey. <laughs> <clears throat> Ben dedim ya, gerçek pizza değil mi? Baksana alttan bakıyorsun. Normal bir tepsi gibi çeviriyorsun. Kekstra reklamı. Ayşe şey Gürbüz'ü gördü. Kekstra'yı ters çevirdi. Gürbüz onu, onu sıradan bir kek zannetti. Ayşe Kekstra'yı tekrardan çevirdi ve yemeye başladı. Biz de ekmeğimizin peşindeyiz ya. Ya vallahi sokakta lüks ama yemek yiyorum ha. Sahip Amerika'da. <laughs> Soy. Arkadaşlar artık evinizde eğer ki bunun gibi bir örümcek görürsünüz, kesinlikle onu öldürmeyin. Ona yiyecek verin, mama verin. Niye mama veriyorsun? <laughs> Çünkü o ben olabilirim. O yüzden de ona lütfen like atın. Like atmayın. Ölür la. Ben şimdi nasıl sıkarayım ya? Sıkarıp geliyorum. Arkadaşlar ısıtıyorum. Böyle bir ısıtma taktiği varmış. Biliyor muydunuz? Şimdi ben Arkadaşlar yanında mı? <clears throat> Nasıl oluyor? Lan? Heh. Kapatalım bakalım. Lan birisini kapatıyorum, birisini açıyorum. Kapan. Hayır hayır. Üstüme kapanacak. Dur. Dur. <laughs> Üstüme kapanmadı. Lan bu ne? Ee, pekala. Şimdi şu fırını ben nasıl açabilirim? Kapağını değil yalnız. Açtım galiba. Bakmam lazım. Yok. Aha! Evet arkadaşlar. Bugünkü varda göstereceğim şey bu kadar. Sen bana kızmayın ama zaten hani video bitti ya. Baksanıza. Kaç şak şakiye. Eğer ki bu eğer ki bu video beş like gelirse burada bütün hepsini yaparım. Vallahi on like. Eğer ki bu video iki sextillion like gelirse bütün oyunu bitiririm. Hatta oyun sahibiyle de konuşurum. Ünlü olurum ha. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer ki beğendiyseniz videonun altındaki videonun altındaki o like'ı ya asabilirsiniz. Ve herkese görüşürüz dileğiyle. Lan yanıyorum. Turuncu örümcek oldum. Aa, güzel oldu ha valla. Siz sakın ama kendinize yapmayın. Şey, yakarsanız şey ya.
Neydi? Bir şeyler. İşte yapmayın ya. Oyun adı zaten öbür kanal kanı kanalı ya. Öbür bir önceki örümcek videosunda var. Ve eğer ki bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, yani bir kişi abone olursa burada yeter daha. Ve yorum yazmayı unutmayın. Seviyorum. Ve bye. Bye ya ya ya. Bye bye. Bye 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 bye.